Elden bir işaret yap.
Abi başlıyor işte ışık yandığında.
Başladı mı şu an?
Evet.
Tamam durun keseriz burayı.
Onu keseriz ya hadi.
Oğlum gel sen kadraja gir ya.
Ben de mi kalkayım?
Yok sen kalkmana gerek yok ya.
Oturayım mı ben?
Fark etmez, istiyorsan otur.
Otur da Kalkma oradan amına koyayım.
Otur otur.
Çıkamadın oradan yarım saat.
En son
Son iki, üç,
Çüş.
Oğlum yavaş yavaş yavaş. Neye yavaş oğlum?
Çok bağırırız ya.
Oley oley oley.
Sıcak olacak.
İbne kadar ya olamazsın şampiyon. İbne kadar ya olamazsın şampiyon.
Şinanay yavrum hoppa şinanay.
Orospunun çocuğu Galatasaray. Şinanay yavrum hoppa şinanay.
Götünüze girsin musalla taşı.
Bu sene şampiyon ne olursunuz?
Hepiniz orospu çocuğusunuz.
Götünüze girsin musalla taşı.
İnönü'de sikeceğiz biz Beşiktaş'ı.
Bu sene şampiyon ne olursunuz?
Hepiniz orospu çocuğusunuz.
Götünüze girsin musalla taşı.
İnönü'de sikeceğiz biz Beşiktaş'ı.
Lay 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 lay.
Ne lacivert sarısı ne
sarı kırmızısı. Trabzonlu olmayanı sikeyim anasını. Lay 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 lay. Lacivert sarısı, Kadıköy'ün orospu karısı, Trabzon virası, ananızın amının hastası.
Ne yaparsın oğlum? Geçti kendinden.
Zevke geldim onun üstüne besler var ya.
Biri kendine arkaya.
Hadi hemen bizim mesleğe girelim bunun üstüne.
Aa.
İskoçya'da etek, Finlandiya karlı. Bu nasıl bir beste? Ebemizin amı, ebemizin amı. Oo. İskoçya'da etek, Finlandiya karlı. Bu nasıl bir beste? Ebemizin amı, ebemizin amı. Oo. Cane cane, işte meydanı, delikanlı Fener. Neredesin hani, neredesin hani? Oo. Cane cane cane, işte meydanı, delikanlı Fener. Neredesin?
Mert biraz gel bu tarafa amına koyayım, çok uzaktasın.
Öyle söyleyelim.
Aynen.
Dün ya
Ananın amına koyayım. Fenerbahçe. Anan. Gitmek istedim.
Dünya yerinden oynar dünya.
Koyayım o göte. Akdeniz Ünifebe. Akdeniz Ünifebe. Akdeniz Ünifebe. Koyayım o göte.
Koyalım.
Akdeniz Ünifebe. Akdeniz Ünifebe. Akdeniz Ünifebe. Koyayım o göte. Gel dedin de gelmedik mi? Olbia'da sikmedik mi? Sarı lacivert rengine lokalimiz içinde kırmızıyı eklemedik mi? Bugün yine bize bize saldırmak düşer. Gördüğümüz Fenerli'yi indirmek düşer. Bugün bize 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 kan dökmek düşer. Ses çıkar lan.
Ne oluyor oğlum?
Oo, oo, oo. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Saldır.
Gel dedin de gelmedik mi? Olbia'da sikmedik.
Pil gücü azaldı ha.
Sarı lacivert rengine lokalimiz içinde kırmızıyı eklemedik mi? Bugün yine bize bize saldırmak düşer. Gördüğümüz Fenerli'yi indirmek düşer. Bugün yine bize bize kan dökmek düşer. Oo, bugün yine lay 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 lay.
Benim ses güzel oldu ha.
Karıyla kızlarla maç izlersiniz. Mevzu nedir bilmezsiniz. Karıyla kızlarla maç izlersiniz. Mevzu nedir bilmezsiniz. Akdeniz'de kral biziz. Ananızı sikeceğiz. Akdeniz'de kral biziz. Ananızı sikeceğiz. Karıyla kızlarla maç izlersiniz. Mevzu nedir bilmezsiniz. Karıyla kızlarla maç izlersiniz.
Oğlum çekme.
Mevzu nedir bilmezsiniz.
Çekme de pil.